Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda yirmi altıncı mektubun üçüncü bölümünü seslendireceğim. Beşinci mesele. İkinci olarak mektubunuzda sadece La ilahe illallah demek yeter mi? Yani bir insan Muhammedur Resulullah demezse kurtulabilir mi diye başka bir maksadı soruyorsunuz. Bunun cevabı uzundur. Şimdi yalnız şu kadarını deriz ki, kelime-i şehadetin iki cümlesi birbirinden ayrılmaz. Birbirini ispat eder ve içerir. Biri olmadan diğeri olmaz. Madem Peygamber aleyhissalatü vesselam Hatemül Enbiya'dır, bütün peygamberlerin varisidir, elbette Allah'a ulaştıran bütün yolların başındadır. Onun geniş caddesinin dışında hakikat ve kurtuluş yolu olamaz. Cenab-ı Hakk'ı gereğince tanıyan bütün imamlar ve hakikati delilleriyle bilen zatlar Sa'd-ı Şirazi gibi demişlerdir. Yani Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam caddesinin dışında olanın ve onun arkasından gitmeyenin gerçek hakikat nuruna ulaşması imkansızdır. Fakat bazen Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam caddesine gittikleri halde bunun Allah Resulü'nün caddesi ve o caddeye dahil olduğunu bilmiyorlar. Yine bazen peygamberi bilmiyorlar fakat gittikleri yol Resul-i Ekrem'in caddesine aittir. Bazen de meczupça bir durum, manevi bir kendinden geçme hali veya münzevi bedevice bir vaziyet içinde Resul-i Ekrem'in caddesini düşünmeden yalnız La ilahe illallah demek onlara kafi geliyor. Bununla beraber meselenin en mühim yönü şudur. Kabul etmemek başka, yokluğu kabul etmek başkadır. Cezbeye kapılan, münzevi veya peygamberi işitmeyen, bilmeyen bu çeşit insanlar onu tanımıyor ya da düşünmüyorlar ki kabul etsinler. O noktada cahil kalıyorlar. Allah'ı tanımaya dair yalnız La ilahe illallah hükmünü biliyorlar. Bunlar kurtulabilirler. Fakat Hazreti Peygamber'i işiten ve davasını bilen insanlar onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımazlar. Böyle bir insan için yalnız La ilahe illallah sözü kurtuluş vesilesi olan tevhidi ifade edemez. Çünkü bu hal bir derece özür sebebi ve cahilce olan kabul etmemek değil, aksine yokluğu kabul etmektir ve inkardır. Mucizeleri ve eserleriyle kainatın iftihar tablosu ve insanlığın şeref kaynağı olan Hazreti Muhammed'i aleyhissalatü vesselam inkar eden insan elbette hiçbir şekilde hiçbir nura erişemez ve Allah'ı tanımaz. Her neyse şimdilik bu kadar yeter. Altıncı mesele. Üçüncü olarak şeytanla münazara şeklindeki birinci bahiste şeytanın yoluna ait bazı tabirler çok kaba ve çirkin düşmüş. Haşa haşa kelimesiyle ve farz-ı muhal suretinde olduğunu bildiren kayıtlarla düzeltildiği halde yine beni titretiyor. Sonra size gönderilen parçada bazı ufak düzeltmeler vardı. Nüshanızı ona bakarak tahsih edebildiniz mi? Fikrinizi vekil tayin ediyorum. O tabirlerden lüzumsuz gördüklerinizi çıkartabilirsiniz. Aziz kardeşim, o bahis çok mühimdir. Çünkü dinsizlerin üstadı şeytandır. Şeytan susturulmazsa onun taklitçileri ikna olmaz. Kur'an-ı Hakim kafirlerin kaba ve çirkin tabirlerini reddetmek için zikrettiğinden bana bir cesaret verildi. Bu şeytani yolun bütün bütün çürüklüğünü göstermek maksadıyla farz-ı muhal olarak şeytanın taraftarlarının gittikleri yolun gereği kabul etmeye mecbur kaldıkları ve ister istemez manen o yolun diliyle söyleyecekleri ahmakça ifadeleri titreyerek kullandım. Fakat böylece onları kuyu dibine sıkıştırıp meydanı Kur'an hesabına baştan başa zapt ettik. Foyalarını meydana çıkardık. Bu zafere şu temsille bak. Mesela başı göklere değen pek yüksek bir minare ve o minarenin altında yer kürenin merkezine kadar kazılmış bir kuyu olduğunu farz edelim. Okuduğu ezan o memlekette bütün ahali tarafından işitilen bir zatın minarenin başından ta kuyunun dibine kadar hangi mevkide bulunduğunu ispatlamak için iki topluluk münakaşa ediyor olsun. Birinci kısım der ki, o zat minarenin başındadır, kainata ezan okuyor, çünkü ezanını işitiyoruz, o canlıdır, yüce bir makama sahiptir. Gerçi herkes onu o yüksek yerde görmüyor fakat herkes derecesine göre onu bir makamda, bir basamakta görür ve bu sayede bilir ki o zat yukarı çıkıyor ve nerede görünürse görünsün yüksek bir makama sahiptir. Şeytani ve ahmak olan güruh ise der ki, hayır, onun makamı minarenin başı değil, nerede görünürse görünsün kuyunun dibidir. Halbuki hiç kimse onu ne kuyu dibinde görmüştür ne de görebilir. Farz edelim taş gibi ağır ve iradesiz olsaydı elbette kuyunun dibinde bulunacaktı, biri onu görecekti. Şimdi bu iki zat topluluğun savaş meydanı o minarenin başından ta kuyunun dibine kadar uzun bir mesafedir. Allah yolunda olan nurlu cemaat yüksek nazarlı kimselere o ezan okuyan zatı minarenin başında olduğunu gösteriyor. Bakışı o dereceye çıkamayanlara, nazarı kısa kalanlara ise derecelerine göre birer basamakta o büyük müezzini haber veriyor. Küçük bir emare onlara yeter ve ispat eder ki o zat taş gibi cansız bir cisim değil, istediği vakit yukarı çıkan, görünen ve ezan okuyan bir insanı kamildir. Şeytanın taraftarları denilen güruh ise ya o zatı minare başında herkese gösterin ya da onun makamı kuyunun dibidir diye ahmakça bir hükme varır. Ahmaklıklarından bilmezler ki o zatı minarenin başında herkese gösterilmemesi, herkesin bakışının oraya çıkamamasından ileri geliyor. Hem yanıltıcı sözlerle, lafazanlıkla minarenin başı hariç bütün mesafeyi zapt etmek isterler. İşte bu iki cemaatin münakaşasına son vermek için biri çıkar şeytanın taraftarlarına der ki, ey uğursuz güruh, Eğer ezan okuyan o büyük zatın makamı kuyunun dibi ise taş gibi cansız, kuvvetsiz olması gerekir. Kuyunun ve minarenin basamaklarında görünenin o olmaması lazım gelir. Fakat madem onu oralarda görüyorsunuz, elbette o kuvvetsiz, hakikatsiz, cansız değildir. Onun makamı minarenin başı olmalıdır. Öyleyse ya onu kuyunun dibinde göstereceksiniz ki hiçbir şekilde gösteremezsiniz ve hiç kimseye o zatın orada bulunduğunu dinletemezsiniz. Ya da susunuz, müdafaa meydanınız kuyunun dibidir. Diğer meydan ve onun mesafe ise ve uzun mesafe ise şu mübarek cemaatindir. O zatı kuyunun dibinden başka nerede gösterseler davayı kazanırlar. İşte şu temsildeki gibi şeytanla münazara bahsi, arştan yere kadar olan uzun mesafeyi şeytanın taraftarlarının elinden alıyor ve onları sıkıştırıyor. Teslime mecbur ediyor. En akıl dışı, en imkansız, en nefret edilecek mevkiyi onlara bırakıyor. Şeytanın taraftarlarını en dar ve kimsenin giremeyeceği deliğe sokuyor. Bütün mesafeyi Kur'an namına zapt ediyor. Eğer onlara sorulsa Kur'an nasıldır? Derler ki, insan elinden çıkmış güzel ve ahlak dersi veren bir kitaptır. O vakit onlara şöyle denir. Öyleyse o Allah'ın kelamıdır ve onu böyle kabul etmeye mecbursunuz. Çünkü siz yolunuz gereği ona güzel diyemezsiniz. Hem sorulsa peygamberi nasıl bilirsiniz? Derler ki güzel ahlaklı, çok akıllı bir adam. O vakit onlara şöyle denecektir. Öyleyse imana geliniz, çünkü o zat güzel ahlaklı ve akıllı ise her durumda Allah'ın Resulüdür. Çünkü sizin bu güzel sözünüz sınırlarınız dahilinde değil, yolunuz gereği böyle diyemezsiniz. Ve bunun gibi. Hakikatin başka yönleri temsildeki diğer işaretlere uygulanabilir. İşte bu sırdan dolayı şeytanla münazara edilen birinci bahis, müminlerin imanını korumak için Resul-i Ekrem'in mucizelerini bilmeye ve o mucizelerin kesin delillerini öğrenmeye ihtiyaç bırakmıyor. Basit bir emare, küçük bir delil imanı kurtarıyor. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam her bir hali, her bir sıfatı, her bir tavrı kuyunun dibinde en aşağı derecede olmadığına dair birer mucize hükmüne geçer, yüceler yücesi bir makamda bulunduğunu ispat eder. Yedinci mesele, ibret verici bir mesele. Vehme kapılan ve usanca düşen bazı dostlarıma manevi kuvvetlerini artıracak yedi işaretle sırf Kur'an hizmetine dair bir ilahi ikramı ve korumayı söylemeye mecburum ki o zayıf damarlı dostlarımı kurtarayım. Yedi işaretin dördü dost iken sırf dünyaya ait birer maksat için şahsım değil Kur'an'a hizmetkarlığım yönünden bana düşman vaziyeti alan ve maksatlarının aksiyle tokat yiyenler hakkındadır.
Üç işarette bahsedilenler ise ciddi dostu, daima da dostturlar. Fakat geçici olarak dostluğun gerektirdiği mertçe vaziyeti göstermediler. Böylece ehli dünyanın alakasını kazanıp dünyaya ait birer maksat elde etmek ve başlarından emin olmak istediler. Halbuki o üç dostum maalesef bu maksatlarının aksiyle şiddetli bir şekilde ikaz edildi. İlk bahsettiğimiz görünüşte dost olan, sonra düşman vaziyeti alan dört kişiden birincisi. Bir müdür kaç vasıtayla yalvardı. Onuncu sözden bir nüsha istedi, kendisine verdim. O ise terfi etmek için dostluğumu bırakıp bana düşman vaziyeti aldı. O risaleyi şikayet ve ihbar edercesine valiye verdi. Kur'an hizmetinin lütfunun bir eseri olarak terfi ettirilmedi, vazifesinden alındı. İkincisi, bir başka müdür dost iken amirlerinin hatırı için ve ehli dünyanın alakasını kazanmak düşüncesiyle şahsım değil Kur'an'a hizmetkarlığım yönünden bana rakip ve düşmanca bir tavır aldı, maksadının aksiyle tokat yedi. Umulmadık bir meselede iki buçuk seneye mahkum edildi. Sonra Kur'an'ın bir hizmetkarından dua istedi. İnşallah belki kurtulacak çünkü ona dua edildi. Üçüncüsü, bir öğretmen dost görünürken ben de ona dost diye baktım. Sonra Barla'ya nakledilmek ve yerleşmek için bana karşı düşmanca bir vaziyet aldı. Maksadının aksiyle tokat yedi. Öğretmenlikten askerliğe atıldı. Barla'dan uzaklaştırıldı. Dördüncüsü, bir öğretmene hafız olduğu ve dindar görüldüğüm için Kur'an hizmetinde bana dostluk eder niyetiyle samimi bir dostluk gösterdim. Sonra o öğretmen ehli dünyanın alakasını kazanmak için bir memurun bir tek sözüyle bize karşı çok soğuk ve korkak bir tavır aldı. O maksadının aksiyle tokat yedi, müfettişinden şiddetli bir azar işitti ve vazifesinden alındı. İşte bu dört adam bize düşman vaziyeti almakla böyle tokat yedikleri gibi, üç dostum da ciddi dostluğun gerektirdiği mertçe tavırı göstermedikleri için tokat yemedilerse de bir çeşit ihtar türünden maksatlarının tersiyle ikaz edildiler. Birincisi, gayet mühim, ciddi ve hakiki bir talebem olan muhterem bir zat sürekli sözleri yazar neşrederdi. Niyeti belli olmayan büyük bir memurun gelmesi ve bir hadise yüzünden yazdığı sözleri sakladı, eserleri yazarak çoğaltmayı da geçici bir süre terk etti. Bu şekilde ehli dünyadan bir zarar görmemek, bir sıkıntı çekmemek ve şerlerinden emin olmak istiyordu. Halbuki Kur'an hizmetinin geçici bir süre kesintiye uğramasından gelen bir hatanın eseri olarak bir sene sürekli bin liraya mahkumiyet gibi bir bela gözünün önüne konuldu. Ne vakit risaleleri yazarak çoğaltmaya niyet etti ve eski haline döndü, o davadan Allah'a hamdolsun beraat etti, fakir haliyle bin lira ceza vermekten kurtuldu.
İkincisi, beş seneden beri mert, ciddi ve cesur bir dostum olan bir zat, ehli dünyanın ve yeni gelen bir amirin hüsnü zannını ve alakasını kazanmak için komşum iken, düşünmeden iradesi dışında birkaç ay benimle görüşmedi. Hatta bayramda ve Ramazan'da da uğramadı. Halbuki buna sebep olan köy meselesi istediğinin aksine neticelendi, nüfuzu kırıldı. Üçüncüsü, haftada bir iki defa benimle görüşen bir hafız, imam olmuş, sarık sarabilmek için iki ay benimle görüşmeyi terk etti. Hatta bayramda yanıma gelmedi, umulanın ve maksadının aksiyle yedi sekiz ay imamlık yaptığı ve adeti olmadığı halde ona sarık bağlattırılmadı. İşte bu gibi çok hadise var fakat bazılarının hatırını kırmamak için zikretmiyorum. Bunlar her ne kadar zayıf birer emare ise de bir arada düşünüldüğünde bir kuvvet hissedilir. Bununla şahsım değil, çünkü nefsimi hiçbir ikrama layık görmüyorum fakat Kur'an hizmeti noktasında sırf o yönden Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı ve himayesi altında hizmet ettiğimiz anlaşılıyor. Dostlarım bunu düşünmeli, evhama kapılmamalı. Madem bunlar Kur'an'a hizmetkarlığıma ilahi bir ikramdır, madem övülmeye değil aksine şükre sebeptir ve madem ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis fermanı var, yani ve Rabbinin nimetini anlat da anlat. Duha suresi ayet on bir. Şu sırlardan dolayı bunları hususi olarak dostlarıma söylüyorum. Sekizinci mesele. yirmi yedinci sözdeki içtihada imani sebeplerin beşincisinin üçüncü noktasının üçüncü misalinin haşiyesidir. Mühim bir soru. Hakikati araştırıp delilleriyle bilen bazı zatlar der ki, Kur'an'daki sözlerin, kelimelerin, zikirlerin ve diğer tesbihlerin her biri insanın manevi latifelerini çeşitli yönlerden nurlandırır, onu manen besler. Manaları bilinmezse yalnız sözler bir şey ifade etmiyor, kafi gelmiyor. Söz bir elbisedir, değiştirilse, her millet o manalara kendi diliyle lafız giydirse daha faydalı olmaz mı? El cevap. Kur'an'daki ve Resul-i Ekrem'in tesbihatındaki ifadeler cansız elbiseler değil, vücudun canlı cildi gibidir. Belki zamanla cilt olmuştur. Elbise değiştirilir fakat cilt değilse vücuda zararlıdır. Namaz ve ezandaki gibi mübarek sözler örfi manalarına has isim ve nam olmuştur. Bu ise değiştirilmez. Ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim bir hali çok defa araştırdım. Hakikat olduğunu gördüm. O hal şudur. İhlas suresini Arife günlerinde yüzer defa okuyordum. Gördüm ki bendeki manevi duyguların bir kısmı birkaç defada gıdasını alır. Sonra vazgeçer durur. Akıl gibi bir kısım da bir zaman mana tarafına yönelir, hissesini alır. Sonra o da durur. Ve kalp gibi bir kısım latifeler manevi zevke vesile bazı manalardan hissesini alır. Ardından o da susar ve bunun gibi. Gitgide o tekrarda yalnız bir kısım latifeler kalır ki onlar pek geç usanıyor, hisse almaya devam ediyor. Artık manaya ve araştırmaya hiç ihtiyaç bırakmıyor. Gaflet akla, tefekkür kabiliyetine zarar verirken onlara vermiyor.
Lafzın tatmin edici ifadelerin bulunduğu kısa bir mealiyle has isim oldukları örfi mana onlara kafi geliyor. Eğer o sırada manayı düşünse zararlı bir usanç verir. O gıdasını almaya devam eden latifeler öğrenmeye ve anlamaya muhtaç değildir. Belki hatırlamaya, yönelmeye ve teşvike ihtiyaç duyar. O cilt hükmündeki sözler onlara kafi geliyor ve mana vazifesi görüyor. Bilhassa Arapça ifadelerle Allah kelamı ve ilahi beyan olduğunu hatırlatmakla daimi bir feyze vesiledir. İşte kendi tecrübe ettiğim şu hal gösteriyor ki ezan, namaz tesbihatı ve her vakit tekrar edilen Fatiha ve İhlas sureleri gibi hakikatleri başka bir lisanla ifade etmek çok zararlıdır. Çünkü daimi kaynak olan ilahi ve nebevi lafızlar kaybolduktan sonra o sürekli beslenen latifelerin daimi hisseleri de yok olur. Hem her harfin en az on sevabı ziyan olduğundan ve daimi huzur herkes için namaz boyunca devam etmediğinden insanların tercüme vasıtasıyla gaflet içindeki tabirlerinin ruha karanlıklar vermek gibi zararları vardır. Evet, İmam-ı Azam şöyle demiş: La ilahe illallah tevhidin alameti ve ona has isimdir. Biz de deriz ki tesbihat ve zikir kelimelerinin bilhassa ezan ve namazdakilerin büyük çoğunluğu has yani özel isim hükmüne geçmiştir. Özel isimler gibi sözlük manasından çok şeriatça yaygın olarak kabul edilen manasına bakılır. Öyleyse değişmeleri şeriatça mümkün değildir. Her müminin bilmesi gereken özet halindeki manalarını, yani kısa bir mealini ise en basit adam bile çabuk öğrenir. Bütün ömrünü Müslüman olarak geçiren ve kafasını binlerce lüzumsuz şeyle dolduran insanlar, ebedi hayatın anahtarı olan şu mübarek kelimelerin kısa mealini bir iki haftada öğrenmemekte nasıl mazur görülebilir? Nasıl Müslüman olurlar ve onlara nasıl akıllı insan denir? Öylelerinin tembelliklerinin hatırı için o nur kaynaklarını koruyan kılıfları bozmak akıl kârı değildir. Hem Subhanallah diyen hangi milletten olursa olsun Cenab-ı Hakk'ı takdis ettiğini anlar. İşte bu kadar yetmez mi? Eğer manasını kendi diliyle düşünse bir defa öğrenir. Halbuki onu günde yüz defa tekrar ediyor. O yüz defada aklın öğrenme hissesinden başka, lafızdan ve lafza yayılan, onunla kaynaşan kısa meal çok nura ve feyze vesiledir. Bilhassa ilahi kelam olması itibariyle aldığı kutsiyet ve o kutsiyetten gelen feyizler, nurlar çok mühimdir. Kısacası, dinde zorunlu olan işlerin kılıfları hükmündeki mukaddes ilahi sözlerin yerine hiçbir şey konulamaz. Hiçbir şey onların yerini tutamaz ve vazifesini göremez. Geçici olarak o manayı ifade etse de daimi, yüce ve kutsi bir şekilde edemez.
Dinin nazari kısmının kılıfı olan lafızların değiştirilmesine ise zaten lüzum yoktur. Çünkü nasihatle veya başka şekilde ders verme, öğretme ve vaaz ile o ihtiyaç giderilir. Sözün özü, nahve dayanan Arapçanın kuşatıcılığı ve Kur'an'daki lafızların mucizeliği öyle bir tarzdadır ki tercümesi mümkün değildir, hatta akıl dışıdır diyebilirim. Kimin şüphesi varsa Kur'an'ın mucizeliğine dair yirmi beşinci söze müracaat etsin, tercüme dedikleri şeyler ise özet halinde gayet eksik meallerdir. Böyle bir meal nerede, canlı, pek çok yönü ve mertebesi bulunan ayetlerin hakiki manaları nerede? Dokuzuncu mesele, mühim ve mahrem bir mesele ve bir velayet sırrı. İslam aleminde ehli sünnet ve cemaat denilen, hak ve istikamet ehli olan büyük cemaat, Kur'an ve iman hakikatlerini istikamet dairesinde sünnet-i seniyeye noktası noktasına uyarak muhafaza etmiştir. Veli zatların büyük çoğunluğu o daireden çıkmış, başka bir kısım veliler ehli sünnet ve cemaatin bazı düsturları dışında ve usullerine muhalif bir caddede görünmüş. İşte şu kısım velilere bakanlar ikiye ayrılır. Bir kısmı ehli sünnetin usulüne muhalif oldukları için onların veliliğini inkar ettiler. Hatta kimilerini küfürle itham etmeye kadar gittiler. Diğer kısım onlara uyanlardır. Onların veliliğini kabul ettikleri için derler ki, hak yalnız ehli sünnet ve cemaatin yoluyla sınırlı değil. Bidatçılardan bir topluluk oluşturdu, hatta dalalete kadar gittiler. Bilmediler ki hidayete ermiş her zat hidayete götüremez. Şeyhleri hatasında mazurdur. Çünkü meczuptur, kendileri ise mazur olamaz. Orta yolu tutan bir kısım ise o velilerin velayetini inkar etmedi fakat yollarını da kabul etmediler. Derler ki usul dışı sözlerinde ya hale mağlup olup hata ettiler ya da o sözler manası bilinmeyen müteşabih ifadeler gibi manevi bir sarhoşluk halinde söylenmiş ölçüsüz ifadelerdir. Maalesef birinci kısım bilhassa dış görünüşe bakıp hüküm veren alimler, ehli sünnet yolunu korumak niyetiyle çok mühim evliyayı inkara, hatta dinden çıkmakla itham etmeye mecbur kalmışlar. İkinci kısım olan taraftarları ise öyle şeyhlere çok hüsnü zan besledikleri için hak yolunu bırakıp bid'ata hatta dalalete girdikleri görülmüş. İşte şu sırra dair zihnimi çok zaman meşgul eden bir hal vardı. Bir zaman bir kısım ehli dalalete mühim bir vakitte kahrolmaları için beddua ettim. Bedduamın karşısına müthiş bir manevi kuvvet çıktı. Hem bedduamı geri çevirdi hem de beni bundan men etti. Sonra gördüm ki o kısım dalalet ehli hakka zıt icraatında manevi bir kuvvetin yardımıyla arkasına aldığı halkı sürükleyip gidiyor ve başarılı oluyor. Yalnız zorla değil, belki müminlerin bir kısmı velayet kuvvetinden gelen bu arzuya kapılıp onları hoş görüyor. Çok fena saymıyor. İşte bu iki sırrı hissettiğim vakit dehşete düştüm. Fesubhanallah dedim. Hak yoldan başka velayet bulunabilir mi?
Bilhassa hakikat yolundakiler dehşetli bir dalalet cereyanına taraftar olur mu? Sonra mübarek bir arife gününde güzel kabul edilen bir İslam adetince İhlas suresini yüz defa okudum. Onun bereketiyle ve Allah'ın rahmetiyle mühim bir soruya cevap adıyla yazılan meseleyle beraber şöyle bir hakikat de aciz kalbime geldi. O hakikat şudur. Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşandığı rivayet edilen meşhur ve manidar Cibali Baba kıssasındaki gibi bir kısım veli zatlar görünüşte muhakemeli ve akıllı da olsa meczupturlar. Bir kısmı da bazen uyanık ve akıl dairesinde görünür. Bazen aklın ve muhakemenin dışında bir hale gelir. Şunlardan bir sınıf hak ile batılı karıştırır, ayıramaz. Manevi sarhoşluk halinde gördüğü bir meseleyi uyanıkken gerçekleştirir, hata eder ve hata ettiğini bilmez. Meczupların bir kısmı Allah katında muhafaza altındadır. Dalalete gitmez. Diğer bir kısmı ise öyle değildir. Bidat ve dalalet cereyanlarında bulunabilirler. Hatta kafirler içinde bulunabileceklerine ihtimal verilmiştir. İşte onlar geçici bir süre veya daimi meczup olduklarından manen mübarek mecnun hükmündedirler. Mübarek ve serbest mecnun hükmünde oldukları için yaptıklarından sorumlu değildirler. Ve sorumlu olmadıkları için hesaba çekilmeyecekler. Kendi meczup velilikleri devam etmekle beraber dalalet ehline ve bidatçılara taraftar çıkar. Mesleklerine bir derece kıymet kazandırıp uğursuz bir şekilde bir kısım müminlerin ve hak ehlinin o yola girmesine sebep olurlar. Onuncu mesele, bazı dostların ihtarıyla ziyaretçiler hakkında bir düstur izah edilmek istenmiş, onun için yazılmıştır. Bilinsin ki bizi ziyaret eden ya dünya hayatı için gelir, o kapı kapalıdır ya da ahiret hayatı için gelir, bunda iki kapı var. Ya şahsımı mübarek ve makam sahibi zannedip gelir, o kapı da kapalıdır. Çünkü ben kendimi beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum. Cenab-ı Hakk'a çok şükür beni kendime beğendirmemiş. İkinci kapı sırf Kur'an-ı Hakim'in hakikatlerinin ilancısı olmam yönüyledir. Bu kapıdan girenleri baş göz üstüne kabul ediyorum. Onlar da üç tarzı olur: dost, kardeş veya talebe. Dostun hususiyeti ve şartı şudur ki, risalelere ve Kur'an nurlarına dair hizmetimize kesinlikle ve ciddi bir şekilde taraftar olsun. Haksızlığa, bidatlara ve dalalete kalben taraftar olmasın ve Kur'an nurlarından kendisi için de istifadeye çalışsın. Kardeşin hususiyeti ve şartı şudur. Risale-i Nur'un neşrine hakiki olarak ciddi çalışmakla beraber beş farz namazını eda etmek ve yedi büyük günahı işlememek. Talebeliğin hususiyeti ve şartı şudur ki, Risale-i Nur'u kendi malı ve telifi gibi hissedip ona sahip çıksın, en mühim hayat vazifesini onun neşri ve ona hizmet bilsin. İşte bu üç tabaka benim üç şahsiyetimle alakalıdır. Dost, benim kendime ait şahsiyetimle münasebetli olur.
kardeş kulluğum ve kulluk noktasındaki şahsiyetimle alakalıdır. Talebe ise Kur'an-ı Hakim'in ilancısı olmam yönüyle ve hocalık vazifesindeki şahsiyetimle ilgilidir. Görüşmenin de üç meyvesi var. Birincisi Kur'an hakikatlerinin ilancısı olmam itibariyle Kur'an'ın mücevherlerini benden veya Risale-i Nur'dan ders almak bir ders bile olsa. İkincisi ibadet yönünden ahirete dair kazancıma ortak olmak. Üçüncüsü beraber Cenab-ı Hakk'ın dergahına yönelip kalben bağlanarak Kur'an-ı Hakim'e hizmette el ele verip başarı ve hidayet istemek. Eğer talebe ise her sabah sürekli ismiyle, bazen de hayaliyle yanımda hazır ve duamdan hissedar olur. Eğer kardeş ise birkaç defa hususi ismi ve suretiyle duamda, manevi kazancımda hazır ve ondan hissedar olur. Sonra bütün kardeşler içine dahil edip Cenab-ı Hakk'ın rahmetine teslim ediyorum. Dua vaktinde ihveti ve ihvani, kardeşlerim dediğim vakit onların arasında bulunur. Ben bilmesem de Allah'ın rahmeti onları biliyor ve görüyor. Eğer dost ise onları farzlar yerine getirip büyük günahları terk ederse, umumi manada kardeşleri anmam itibariyle duama dahildir. Bu üç tabakanın da beni manevi dua ve kazançlarımı dahil etmesi şarttır. Allahümme salli ala men kale el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersusi yeşuddu ba'duhu ba'dan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin.